Balkon. Karşı taraf. Sayın Bakanımız bugün de bizleri, sizleri Asuman Mevsimi yalnız bırakmadılar. Aramızdalar. Gençliğin abisi. Sizleri selamlıyorum. Bir kez daha Sayın Bakanımıza hoş geldiniz diyor. Saygılar sunuyoruz. Silah arkadaşları ve istiklal mücadelemizin tüm şehitleri için incitme, yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Görür ruhi mücerret gibi yerden naşı, o zaman yükselerek arşa değer ve hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
إن قرآن الفجر كان مشهودا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا. إن الباطل كان زهوقا. عظيم.
Sevgili gençler, toplumun temel yapı taşı olan sizler, tarihimizi ve kültürümüzü geleceğe taşıyacaksınız. Medeniyetimizin benlik, fikir ve asaletini oluşturan atalarımızın hatırası, sonsuza dek sizlerle yaşayacaktır. Bu önemli günde milletimizin gönlü ve sözü olan Mehmet Akif Ersoy'u anmaktayız. Milli şairimiz bizim derin hafızamızın şiirleşmiş abidesidir. Mehmet Akif Ersoy sadece bu toprakların, ülkemizin şairi değildir. Gazze'den Kahire'den, Mekke'den Kaşgar'a, İslamabad'a tüm İslam aleminin en derin kalbi duygularının hissidir, sesidir. İnsanlığın vicdanıdır, hepimizin vicdanıdır.
Büyük şairimiz Mehmet Akif Ersoy, o şiir milletin o günkü heyecanının ifadesidir. Bin bir facialar karşısında bunalan ruhların, ıstıraplar, ıstıraplar içerisinde kurtuluş dakikalarını beklediği bir zamanda yazılan o marş, o günlerin kıymetli bir hatırasıdır. O şiir artık benim değildir, o milletin malıdır. Benim millete karşı en kıymetli hediyem budur demiş ve Safahat adlı eserini almayarak milletimize mal etmiştir.
O bir isimdir ki yine aynı şekilde diğer ağabeyimle öyle güzel besteler yapar ki
Zelzeleler kaldırıyor afakı. Bomba şimşekleri beyninde her siperin. Sönüyor göğsümün üstünde o arslan neferi. Çalınır, indirilir belki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse Hüda'nın ebedi serhaddi, o benim zümrüt dediğim, onu çiğnetme dedi.
Mahşerde bu ikrar ile. Annemiz de var. Anacığım hoş geldin. Geçen televizyon programında beraberdik. Kendisini tanımaktan şeref duydum. Hakikaten bir... Şimdi okuyacağımız eserde de eğer ki eserlerin tamamı kendisine aittir. Allah ilmini artırsın. Şimdi o eserle
Buhranlar içindeydi. Bugünden de beterdi. Sırtlanları geçmişti insan yırtıcılıkta.
sardılar. Milletine emanet ettiği şiirin bir dizesi dile getirilir.
kendilerine teşekkür edememiştim. Buradan bir kez daha sizlerin alkışları eşliğinde sevgili Bedirhan